Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ta ikinci hesabımda kupa kasacağız. Umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir. Ve bunu izleyen çocukların bütün anneler günü kutlu olsun. Çocukların annelerinin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. Evet. Birinci hesabımda bir sürü kupa var ve karakterlerim birazını açtım. İkinci hesabımda dün açtım arkadaşlar. O yüzden biraz az kupası var. 703 bile dün biraz kastım 1-2'ye kadar. Ve giriş yaptık. Bu birinci hesabım. Ve evet, ikinci hesabım 703 kupa. Orada Edgar'ı daha yeni açtım. Dün açtım daha doğrusu.
Boring.
Evet, burada Edgar'ımız. Tek hesaplaşmaya girelim mi? Evet arkadaşlar, sizinle benimle birlikte Brawl Stars oynamak istiyorsanız iki hesabımın da ID'lerini göstereceğim. Videodan kesinti alıp oradan benimle birlikte arkadaş olabilirsiniz.
Big yikes.
Evet, bununla uğraşmayalım. Gidelim şu iki yükü alalım. Bir tane daha Edgar var. Ve Edgar fazla yükü oluyor şimdi ölmedi. Ve 8. sırada alıp bir kupa aldık arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girmeyelim. Üçlü hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Edgar'ın bu arada Wasabi gücünü yükseltmeye uğraşıyorum arkadaşlar. Diğer hesabımda da bu hesaplara uğraşıyorum arkadaşlar. Evet. Of. Güzel güzel. Yeneriz. Takım güzel.
This is so lame.
Takım güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an iki yüklüyüz. Evet arkadaşlar, öldük ama takım arkadaşlarımız hala diyor.
Ve dördüncü olduk. Takımımız dördüncü oldu. Bu sefer farklı bir harita deneyelim arkadaşlar. Farklı bir harita. Knockout'ı deneyelim bir de arkadaşlar. Edgar'la. Bugün şanssız günümdeyim. Çok kötü oluyorum arkadaşlar. Bana şans dilemek için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda ay teşekkür yazın.
I could do this if I wanted to. Don't be salty.
Evet, bunu öldürdük. Evet, ilk turu biz kazanıyoruz arkadaşlar. Burada ultim oldu. İşte bu arkadaşlar. Ultim olduğu için. Evet, tek bir kaldı ve bir öldürüp maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Evet.
Great, now everyone hates
Görevimize bakalım. Edgar'la 5 savaş kazan ve 60 bin hasar ver. Tamam ve ikisini de yap arkadaşlar. Hadi. Siz bana inanıyorsunuz. 60 bin hasar ve Edgar'la 5 savaş kazan görevini yaparız arkadaşlar.
Back on the grind. Don't be salty.
Ve Dynamike öldürüyor. Ve Edgar havada kalıyor ama yine de bu turu kazanıyoruz.
Back on the grind. Get away from me.
Ve evet arkadaşlar, bu maçı da kazanıyoruz. Ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. Burada biraz kupa kastıktan sonra birinci hesabıma geçeceğim ve biraz da orada kupa kasacağım.
Can't believe I have to do this.
Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Onlarda Surge var. Bizde Brock, Colt ve ben varım.
Somebody call for Surge?
Ve adamlar çok güçlü olduğu için tek bizim takımdaki Brock kalıyor. Hayır, yapma be Brock. Bu turu kazanmalıyız. Ve bu turu kaybediyoruz. Olamaz.
Leave me alone.
Evet, işte bu. Bu turu kazanıyoruz. Sıradaki turu da kazanırsak çok güzel olur. Ölme Brock, ölme Brock, ölme. İşte bu arkadaşlar. Bu turu da alıyorum. Son iki maçta kazanırsak 500 XP alacağız. Evet. Brock hayır ben oynamayacağım dedi. Üzüldük. Ama yeni bir takım arkadaşı daha indirebilir. İşte bu. Şimdi çok iyi kazanabiliriz.
Boring.
Hadi devam edelim arkadaşlar.
Ew. So much tryharding.
Bu Edgar daha da güçlü çıktı. Bu turu kaybediyoruz ama diğer son iki turu kazanacak olabilir. Ve bu turu kaybediyoruz ve maçı kaybediyoruz. Ve kaç kupa topladığımıza bir bakalım arkadaşlar. 26 kupa toplamışız. 26 kupa toplamışız arkadaşlar. Ve diğer hesabımıza geçelim. Biraz da orada kupa toplayalım arkadaşlar. Böyle çok videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
I could do this if I wanted to.
Unutmayın, 300 abonede kuzenimle birlikte YouTube kanallarımızda canlı yayın açıp yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Ve evet, burası çok iyi. Evet, hadi başlayalım.
Evet, bakalım o rakipler zorluyor. Ama biz yine de kazanacağız bu maçı.
Woo!
Ve Mecha Mortis'i yeniyoruz. Surge'e karşı savaşıyorlar Amber'i. Ve evet arkadaşlar, donma zamanı.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirmiyoruz. Bir maç daha atıp ondan sonra bu videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, düello oynamaya karar verdik. Birinci karar savaşçımız tabii ki de Mills olacak.
If you read the player's handbook, this did happen. Let's go.
İkinci savaşçımız ise Colt olsun arkadaşlar. Üçüncü savaşçımız ise
El Primo!
El Primo olsun arkadaşlar. Evet. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğiz. Çünkü daha fazla uzun zamandır video çekmiyorum ve shorts videoları yükleyeceğim. Böyle videoların devamını istiyorsanız, böyle videoların devam etmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, kanala yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Nice to meet you.
Sizi seviyorum.
I'm the only one around here who gives a damn about the rules.
Evet arkadaşlar, canımız azaldı. Evet, canı çok az kaldı ve bu turu alıyoruz arkadaşlar.
You should have listened more in school.
İlk turu alıyoruz ve onların iki savaş. Amber ve Amber'ı sıkıştırıyoruz derken sıkıştıramıyoruz.
Rules, rules. Getting dicey.
Ve Amber'ı zorluyor bayağı bir ama onu yenmeye çalışacağız. Evet, canı 750 kaldı. Hadi vuralım, bitirelim. Hayır, olamaz. Olamaz. Amber'ı vuramıyoruz.
Rolled.
Ve evet, bu turu da kazanıyoruz. Onların son savaşçısı Piper. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, tekrardan like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
I love it when a plan comes together.
Ve onu sıkıştırdık mı? Belli değil ve sıkıştırmışız. Ama canımız çok azaldı. Geri kaçmalıyız. Bu maçta sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Aileme sesi çıkmış olabilir ama onları kafanıza takmayın.
Perfect with the plan. That rules.
Ve bu turu kaybettik arkadaşlar. Sağlık olsun.
Prime time, baby.
Ve bu turu da kaybediyoruz. Son savaşçılarımız. Birebir atacağız.
Campeón!
Son savaşçı El Primo seçerek hata ettik. İşte bu.
Sin dolor no hay gloria.
Ve maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız ve gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.